Ülkemizde şiddet gören tek bir kadın kalmayana kadar devam edeceğiz. Gerekli kanunları yapmaya da, gerekli yönetmelikleri çıkarmaya da hem irade olarak sahibiz hem hak olarak sahibiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı kararı ile Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'nden ayrıldı. AK Parti Edirne Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Doktor Fatma Aksal da televizyonumuza yaptığı açıklamada, kadın ölümlerinin, kadın cinayetlerinin bir tanesi bile kabul edilemez. Ama maalesef bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de çözmesi gereken bir problemdir ve bunu çözmek için de mücadelemize devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Bildiğiniz gibi iki bin on bir yılında imzaladığımız İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı verdik. Her egemen ülke gibi nasıl bizim uluslararası bir sözleşmeyi imzalamaya hakkımız varsa aynı şekilde çekilme iradesine de sahibiz, hakkına da sahibiz ve bu hakkımızı kullanarak Cumhurbaşkanlığı kararı ile İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik. İstanbul Sözleşmesi adından anlaşılacağı gibi iki bin on bir yılında imzalandı. Türkiye ilk imza koyan ülkelerden bir tanesi. Ama tabii İstanbul Sözleşmesi ülkelerin kendi değer yargılarını e, kapsamadığı için zaman içinde uygulamada bazı sıkıntılarla karşılaştık. Sadece biz değil, mesela Bulgaristan, e, Macaristan, Çekya gibi ülkeler imzalamalarına rağmen meclislerinden geçiremedikleri için İstanbul Sözleşmesi'ni hayata geçiremediler, uygulamaya koyamadılar. Yine Almanya, Finlandiya, İsviçre gibi, Fransa gibi ülkeler de bazı maddelere bizim yapımıza, toplum yapımıza uymuyor diye çekince koydular. Son olarak da Polonya toplumsal değerlerine uymadığı için sözleşmeden çıkma kararı aldı. Biz de Türkiye olarak sözleşmeden çıkmaya karar verdik. Biz AK Parti olarak iktidara geldiğimiz günden beri kadınlarımızın hayatın her alanında yer alması, güçlenmesi, mağduriyetlerinin giderilmesi, kadına karşı şiddetin önlenmesi amacıyla başta anayasamız olmak üzere mevzuatımızda birçok değişikliklere gittik, yeni düzenlemeler yaptık. Yine gerektiğinde de bunları yapmaya devam edeceğiz. iki bin dört yılında anayasamıza kadın erkek eşit haklara sahiptir ve devlet bu hakların korunmasıyla mükelleftir, yükümlüdür diye bir madde ekledik. iki bin on yılında kadınlarımıza pozitif ayrımcılık getirdik. iki bin dokuz yılında benim de başkanlığını yaptığım Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nu kurduk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve bu, bu komisyon kadın haklarının korunması, kadın erkek fırsat eşitliğinin sağlanması için mücadele ediyor. Yine biz iki bin on iki yılında ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu yaptık. Bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nden daha kapsamlı bir kanundur. Şimdi bugün bir bakıyorsunuz bazı kesimler kadını İstanbul Sözleşmesi'nin koruduğunu savunuyorlar. Türkiye'de hiçbir tane hakim koruma kararı verirken İstanbul Sözleşmesi'ne istinaden bu kararı vermiyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunumuza istinaden bu kararı veriyor. Biz bugüne kadar kadınların korunması için, şiddetlerinin, şiddetin, mağduriyetin giderilmesi için birçok imza attık. Sayın Cumhurbaşkanımızın deyimiyle kadına karşı şiddet her şeyden önce bir insanlık suçudur ve şiddete karşı sıfır tolerans ilkesiyle mücadele ettik ve bundan sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bizim kadınlarımıza karşı şiddeti önlemek, mağduriyetlerini gidermek ve kadının hayatın her alanında yer alması için mücadele etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Ama bu sorumluluğu yerine getirmek için de bizim Avrupa Konseyi'ne söz vermeye ihtiyacımız yok. Biz zaten bunu yaparız ve bugün Türkiye birçok konuda, birçok alanda Avrupa ülkelerinden kadına karşı e, şiddetin önlenmesi konusunda çok daha ileri aşamadadır. Kadın ölümleri, kadın cinayetleri bir tanesi bile kabul edilemez. Ama maalesef bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de çözmesi gereken bir problemdir ve bunu çözmek için de mücadelemize devam edeceğiz.
Kılıçdaroğlu'na seslenen Aksal, "Biz tabii ki bir ülke olarak bütün olarak kadınlarımızın hakkını, hukukunu korumak için mücadele ediyoruz" ifadelerini kullandı.
Sayın Kılıçdaroğlu şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki ben kırk iki milyon kadının hakkını, hukukunu e, korumak için mücadele edeceğim. Ben buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na da seslenmek istiyorum. İlk önce Sayın Kılıçdaroğlu kendi partisindeki, kendi teşkilatlarındaki tacize, tecavüze uğrayan kadınların hakkını, hukukunu korusun. Kendi milletvekillerinin kadınlara uyguladığı taciz, tecavüz olayları ile ilgilensin. Yoksa biz tabii ki bir ülke olarak, bütün olarak kadınlarımızın hakkını, hukukunu korumak için mücadele ediyoruz. Ve ben samimiyetle inanıyorum ki biz bu meseleyi partiler üstü bir mesele, siyaset üstü bir mesele olarak ele alırsak, toplumun bütün kesimleriyle, e, sivil toplum kuruluşlarıyla, tüm kurum ve kuruluşlarıyla mücadele edersek birçok alanda başarıya ulaştığımız gibi kadına karşı şiddetin önlenmesi konusunda da başarıya ulaşırız. Ve biz bu mücadeleye ülkemizde şiddet gören tek bir kadın kalmayana kadar e, devam edeceğiz. Gerekli kanunları yapmaya da, gerekli yönetmelikleri çıkarmaya da hem irade olarak sahibiz hem hak olarak sahibiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.